Merhaba Televole. Dün gece bir rüya gördüm. Kabus. Muayeneden geçemiyor abi karavan. <sighs> Muayeneden geçemiyor karavan, sinir sistemi bozuldu. Benim biliyorsunuz şey yaklaşıyor.
Ne?
Arabanın muayenesi.
Oh my god.
Ben dedim Zeynel nerede dedim. Arkandan küfür etti.
Ne?
Ha. Ama ağza alınmayacak bir küfür etti sana.
Ne dedi mesela? Sonra söyleyeceğim bana Taner.
Ben söyleyemem.
Unuttun bizi abi, neredesin?
Bu ne ya, yarışlara mı katılacaksınız bunlar?
Abart egzoz yapıyoruz abi.
Kavun ağacı var mı beyefendi?
Kavun ağacı.
<laughs>
Tamam, kokusu güzel de altı yüz lira yapmaz abi bu.
Yapar bu parayı. Yapar.
altı yüz lira yapmaz.
Oo, yeşil hava atıyorsunuz yani. Yeşil pasaportum var diye.
Ya atmıyorum. Pasaportu sormadın mı sen bana?
Oha, sıra var beyefendi.
Nerede sıra var ya?
Beyefendi arabayı görmüyor musun? Kolay gelsin.
Şu an Yunanistan sınırlarına geçtik.
Eyvah eyvah. Alın size sıra.
İki saat.
<laughs> üç saat ben sana söyleyeyim.
İki saat. İki saatten önce çıkamayız.
Kaç?
İki saati bulur.
Bakın şu anda saat üç buçuk diyelim. Tam üç buçuk. Bakalım sınırı kaçta geçeceğiz? Beyefendi. Bak istiyorsan geri dönelim.
Yani. Yok. Uzağa gidemeyiz herhalde. Bir Dedeağaç'ta kalırız.
Öyle mi diyorsunuz?
Ya gece olacak.
Nasıl gece? E ne oluyor? Gece olunca korkuyor musunuz beyefendi?
Ya bir şey göremeyiz.
Anlamadım yani.
Gittiğimiz yerde bir şey göremeyiz.
E görürüz ya, ışıklandırma vardır ya. Ama niye siz hemen böyle, nasıl bir maceracısınız siz Bülent Bey? Hemen gece olacak, bir şey göremeyeceğim. Ne bekliyorsunuz? Ne göreceksiniz yani? Bülent Bey ne oldu, sustunuz?
Susma hakkımı kullanıyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Kolay gelsin beyefendi.
Sağ olun Taner Bey.
<laughs> Sıradasınız galiba.
Evet. En arka sırada.
<laughs> Bir saat sürer mi?
Bir saat değil, iki saatten önce geçemeyiz.
Geçer mi? Eyvah.
Geçemeyiz iki saatten önce.
Abisi bekleyeceğiz abi, yapacak bir şey yok.
Gurbet ellerde bekleyeceğiz.
Tırcı gibiyiz yemin ederim ha.
Ya gerçekten.
Tırlardan daha fazla.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz ya, sağ ol, sen nasılsın?
Dur şöyle gelin, ters ışık, şöyle güzel çıkın, şöyle gelin.
Nasılsınız? Ha, ay.
Ha? Şöyle güzel çıkın.
Ay, ama dur gözlüklerimizi alalım ya.
Ama alın siz de takın gözlükleri.
Dur ya bir dakika, biz de alalım gözlüklerimizi.
Alın. Ha. Nereden? Şeyden mi?
Keşan, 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 evet.
Keşan'dan mı geliyorsunuz? Biz de Keşan'dan.
Aa, nereye, ne, neresini çektiniz ya?
Evet. E biz gidiyoruz da çekemedik bir şey. Çekime gidiyoruz biz de.
Evet.
Evet.
Ha.
Ha gelin fotoğraf.
Zeki gelsene bizi fotoğraf çek, gel.
Gelin.
Ha.
Zeki abi çeksin bizi.
<laughs> Gel.
<laughs> Zeki abi buldun mu fotoğrafı? Dur. <laughs> Buldum.
Dur şimdi bulacak, öbür türlü yap.
Ha.
Ha öyle ya, aynen öyle canım.
Ha öyle daha büyük çıksın.
Ha.
Ha.
Ellerini çek. Ha.
Ha hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne tarafa yolculuk?
Biz Bulgaristan'a. Bulgaristan'a kumara.
Ha, aa, kumara gidiyorsunuz.
E, herhalde ne yapacağız ya? Eğlenmeye gidiyoruz.
Var mı paranız?
Var, olmaz olur mu?
Yoksa vereyim. <laughs>
Alırız.
<laughs> Ha, gidiyor, gidiyor. Dur. Ha, dur geliyorum. Hadi geliyorum. Dur. Ben size şanslı numaraları söyleyeceğim. Bekleyin. Dur şimdi bayanlara şanslı numaraları vereceğim. Ben bu işin şeyini yaptım. İhtisasını gördüm. <laughs> İhtisasını. Ona şimdi bakayım ne oynayacaklarmış. İlk önce bir öğrenelim de. Makine mi yoksa şey mi? Canlı mı? Dur ilk önce onu öğrenelim. Bakayım ne oynayacaklarmış. Dur şimdi bir ilk önce öğrenelim bakalım. Ne oynayacak? Makine mi? Canlı mı? Hanımefendi ne oldu? Kapattınız kendinizi. Hanımefendi niye kapattınız kendinizi?
E kapatmadık ama şey gidiyor, araba gidiyor diye ondan kaldık biz öyle.
Tamam. Ne şimdi canlı mı oynayacaksınız, makine mi?
He. Makina.
Ha, makinacısınız siz.
Bak biz makinacıyız evet. Neden?
Şanslı sayıları istiyoruz.
Oo. Ama makinede de olmaz.
Saçsız evet aynen.
Ben sizi şey zannettim. Rulet oynayacaksınız.
Aa. Aa yok ay o kadar zengin değiliz.
Öyle mi? Kalacak mısınız, dönecek misiniz?
Tabii. Döneceğiz. Sabah altıda o Keşan'dayız.
Ha. Yok, orada her şey bedava ya otellerde.
<laughs> Otel bedava değil herhalde.
Bedava, otel de bedava.
Nasıl bedava ya?
Tabii ama fazla oynamanız lazım. Belki parayı bulursanız kalırsınız bir gece.
İnşallah.
<laughs>
<laughs> Zengin bak evet inşallah Allah
Allah söyletiyor.
Vallahi ha, rulet de oynarsanız size numara söyleyeyim.
söyletmiştir yani. He.
Bir oraya on euro basın.
Söyle bakayım.
on yediye basın.
He, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra parayı alın, beni bulun. <laughs>
Ay, buluruz ne bulmayacağız seni. <laughs>
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, çok sağ ol.
Hadi iyi yolculuklar.
Hadi sağ ol, teşekkürler.
Hadi millet kumara gidiyor. Biz de şimdi Bülent Bey'le şeye gidiyoruz abi.
Eh.
Cacık yemeye. Cacı iki.
Cacık
<laughs> Cacı iki. Ha, karavanlar geçiyor bak. Karavanlar geziye gelmiş. Evet geçtik şu anda. Bakın saat kaç? Tam bir saat kaç dakika oldu ya? Bir saat on beş dakika mı oldu?
Bir, bir saat yirmi beş dakika oldu.
Bir saat yirmi beş mi on beş mi?
Evet.
Her neyse unuttum kaçta olduğunu.
yirmi beş.
Her neyse geçtik işte. Gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Vatana millete hayırlı olsun. Bu tırlar niye bekliyor Bülent Bey?
Vallahi bunlar geçmiş aslında. Beklemesi için neden yok bunların?
Mal mı bekliyorlar acaba?
Çünkü yok, geçmiş bunlar, tamam. Buradan sonra gidebilir.
Biz, biz nereye şimdi beyefendi?
Vallahi gidelim bakalım da.
<laughs>
Baya geç kaldık baksana ya.
Ama beyefendi geç kaldık, siz de anlamadım ki yani geç kaldık geç kaldık. Ne bu yani abi geç kaldık? Ya bir, bir şeyimiz mi var beyefendi yani?
Yok, ka- e, Kadrimizin götürdüğü yere gideceğiz, boş ver.
O zaman İtalya'ya doğru gideyim. Hep içimde bir İtalya var, bir Sicilya. Bir Sicilya'da bir pizza yiyip dönelim.
Tamam. Dönelim dönelim.
<laughs> Amore canto, caciki, caciki, kabaki, salataki, amito, carapello, carapello.
Gidelim. Cacık. Tabii. Salatay.
Efendim şu anda nereye gidiyoruz beyefendi?
Moronya.
Yazıyor mu orada? Orada başka bir şey yazıyor.
Ya bir şeyler yazıyor ama bir şeyler yazıyor ama anlamadım.
Bakayım. Orada başka bir şey diyor beyefendi. Ama bir değişik bir yollara girdik. Gidiyoruz şimdi Bülent Bey'in istediği yere.
Bulacağız bulacağız, devam etsin.
Bulacağız. <laughs> Sabahtan beri saat kaç oldu?
Bulacağız.
altıya geliyor. Daha bulamadık orayı. Neydi? Moronya muydu? Koronya muydu?
Moronya.
Moronya. Moronya. Salataki. Orada yemeyeceğiz değil mi bir şey?
A- açık restoran varsa bakarız.
Yoksa caciki.
Yoksa Makri'ye döneceğiz.
<laughs> Makri. Hadi yolda inanılmaz.
Makri'ye döneceğiz.
Tam da güneş batıyor. Bakın. Şuraya bakın. Hiçbir şey göremiyorum abi.
Az kaldı, yedi sekiz kilometre kaldı.
Ay, yolu da göremiyorum abi. Ben böyle bir şey görmedim kardeşim ya. Vallahi billahi. Durduk. Niye? Manzarayı göstereceğiz. Bak Bülent Bey'e bak, fotoğraf çekiyor. Ter, çekin. Ama ters çık işte. Güneş tam batıyor ya. Manzarayı tam göremeyeceğiz gibi bir his var içimde. Ben de üstüme kazağımı giyeyim abi, soyunduk böyle. Bülent Bey tam karşısı, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Tasos Adası.
Evet, öyleymiş.
Tam orası Tasos. Aa, koyunlara bak.
Keçi onlar ya.
Keçi mi? Hani antik kent nerede?
Bunu köyden aşağı, Moronya köyü burası.
Ha?
Ondan aşağı ineceğiz antik limana.
Şurası da şey, Samotraki. Ada.
Ha, evet evet. Evet orada kaldı, doğru.
Samotraki, bu da Tasos.
Doğru.
Tasos.
Doğru.
Ne oldu beyefendi?
Bir şey olmadı.
Gidiyoruz mu?
Gidelim, devam edelim.
<laughs> Gidelim. Şurada daha batana kadar baksana, tam Tasos'un arkasından batacak gün.
Gün batmadan gidelim.
Beyefendi.
Evet.
Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Hadi.
Hadi yolcu yolunda gerek. Ben üstümü giyeyim abi. Üşütmeyeyim.
Sen yaşlısın, giyin.
Ben yaşlıyım abi. Üstümü giyeyim. Ben üstümü giyeyim beyefendi. Beyefendi. Nerede üstüm nerede beyefendi?
Bu senin işte. Tamam.
Tamam yok, şunu giyeyim.
Hı.
Şeye baktım orada. Şarza oluyor ya, şarza.
Evet.
Şarza. Abito santo. Irilla. Amore che la sito.
Oğlum.
Asto.
Oğlum Türkçe konuş lan.
Türkçe. <laughs> Evet. Giyindim. <laughs> Şu şeyimi de, bağırsaklarımı da düzelteyim.
Evet.
Şapkamı da takayım. Beyefendi.
Evet.
Caciki.
Hadi.
Salata, salata. Hamuro, hamuro. Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Hadi yolumuz şurada köy var. O orada bir köy var uzakta.
Evet. Şurada uzakta.
<laughs> Orada bir köy var uzakta.
Bir kilometre ileride.
Hadi. Hadi bakalım. Çıkar buradan. Altı çarpmaz değil mi?
Çıkar. Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Sonra altını vurdum falan deme bana da.
Olursan yaptırırsın.
Yavaş çıkayım da sürtmesin altı. Hadi bakalım gidiyoruz. Ay, burada bir leva var.
Tamam.
Ne diyor?
Tamanitos Mansion.
Tava, Tavanitos Mansion. Ne, ne var orada acaba? Tavanitos diyor. Bir şey var. Tavanitos.
Vay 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 vay. Baksana.
Kardeşim İspanyolca öğreneceğine Yunanca öğrenseydin ya.
Eyvah. Bak.
Aa Çınar'a bak. Taner.
Bak bu evde ne güzel ha. Aa, bak private diyor club şey diyor korsan.
Bak şuraya bak.
Aa, şey bak çay bak burası da güzel ha.
Çınar'a bak. Evet.
Yiyecek içecek yeri. Bak manav. Bak güzelmiş ve şirin bir yer ha.
Evet evet tarihi bir yer.
Vay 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 vay. Turistik burası o zaman ha.
Tabii.
Değil mi?
Dikkat et.
Bir yerlere geldik ama. Ne burası?
Bizans'tan kalma bir tarihi eser olarak söylüyorlar bunu. Şey yazıyor burası ama.
Bakın orada kazı yapıyorlar ya.
Evet.
Değil mi? Kazı çalışması var.
Kazı.
Gelin şuradan da burada da var. Bakın sütunlar, mütunlar.
Evet.
Beyefendi. Vay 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 vay. Enteresan bir yere geldik.
Tamam. Buradan sola.
Kazı çalışması hala sürüyor o zaman. Sola beyefendi burada. Burası ne? Bak burada da var. Her yerde bir şey var abi.
Tamam.
Tarih fışkırıyor buradan beyefendi bakın.
Bizans'tan kalma bunlar.
Bakın orada bir leva var. Ne yazıyor orada? Roman.
Roma, Roma döneminden diyor.
Roma döneminden diyor.
Bak burası da restoran zaten burada. Şimdi limana ineceğiz.
Ha.
Devam edelim.
Devam ediyorum beyefendi. Şurada bir kilise var beyefendi.
Sağdan.
O da mı Roma dönemi?
Bak liman burası. Tarihi liman.
Bak o müzikler falan.
Yavaş. Dikkat et. Çukur var ha. Dikkat et düşürürsün abi.
Vay vay vay. Tarihi liman mı burası?
Tarihi evet.
Gideyim böyle.
Yok arabayı bırak burada gezeriz.
Koyayım mı buraya beyefendi?
Koy arabayı buraya. Tekneye bakar mısın?
Bu tekneler balıkçı teknesi ha?
Balıkçı teknesi.
Oo baksana. Bunlar balıkçı teknesi abi. Vay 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 vay. Antik kente limana hoş geldiniz. Antik liman. Bak orada da yukarıda kale var.
Evet.
Görüyor musun?
Evet. Roma zamanından kalma.
Anladık hep hep aynı şey. Hep Roma'dan kalma yani. Başka bir şey yok mu yani? Roma anladık da kim yani? Roma'dan kalmış. Kim yaptırmış burayı beyefendi?
Ben ne bileyim oğlum, tarih öğretmeni miyim ben?
Ama yani Roma'dan kalma, Roma'dan kalma abi. Anlamadım ki ben yani ya. Bülent Bey lütfen yani. Bu tekne de mi Roma'dan kalma?
O babamdan kalma.
<laughs> Dedi seni inanılmaz bir yere götüreceğim, inanılmaz bir yere götüreceğim. Bak buraya geldi. Meğerse burası story çekmeye getirmiş beni. Bak görüyor musun? Bak. Story çekiyor abi. Her neyse. Ben de size şöyle bir pan yapayım. Görün. İnanılmaz dedi. İnanılmaz, inanılmaz. Bunun neresi inanılmaz onu anlamadım.
Bak bir şey daha çok gözüküyor. Tam bak Tasos'un oradan, adanın oradan batıyor. Tasos'un oradan güneş batıyor. Burası da Semadirek Adası. Şimdi gidiyorum. Şu taşın üstüne de çıkabilirim. Şuraya hatta çıkayım. Hop çıktım. Ah. Bakın. Orası da Semadirek Adası. Sonra göstermedin, etmedin deme bana. Hadi bakalım. Güneş batıyor.
Hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Beğenmediğin için bekar kaldım bu hayatta.
Neyi beğenmiyorum?
Limanı beğenmiyorsun. Doğayı beğenmiyorsun. Bizleri beğenmiyorsun.
Kardeşim ben niye, ben doğayı niye beğenmiyorum?
Ne olacak senin bu halin ya?
Ben doğada kalıyorum. Senin gibi evde kalmıyorum Keşan'da.
Al. Burası, burasını da sanki çok iyi beğenmedin. Öyle geldi bana.
E burası ne? Öyle bir anlattın ki inanılmaz. Ne yani burada ne var? Anlat, ne var yani burada?
Ne görmek istiyordun?
E, çok değişik bir şey görmüyorum.
Dinozor mu göreceksin?
Antik. Antik kent diyorsun.
Görmedin mi şeyleri?
Evet, antik.
O,
<laughs> E, orası şeyde de var, Efes. Antik kent var.
o zaman Efes'e gidelim. yedi yüz kilometre.
Hadi bu, buradan yüzerek.
Haydi devam edelim.
<laughs> Hadi bak, battı mı güneş?
Şuradan daha kolay gideriz. <laughs> Akşam güneşi.
Bak batıyor. Oo, şu anda var ya, inanılmaz gözüktün ha.
Değil mi?
Şş.
Değil mi?
Tam bak, tam böyle dön. Tam böyle ooo. Saracak ha.
Ee.
<laughs>
Oh.
Vay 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 batıyor.
Evet.
Bülent Bey'e bak, orada kaldı, hala selfie yapıyor abi. Selfie şeyi hastası. Bak bu arada burada ne gördüm? Nazar boncuğu. Bu nazar boncuğu bize özel değil mi ya? Oo, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak buradan da ne güzel gözüküyor. Nazar boncuğu ben bize özel zannediyordum. Acaba bizimkiler mi yaptı bunu? Yoksa şeyde de mi var? Yunanlılarda da mı var nazar boncuğu? Olabilir abi. Baklava var. Cacık var. Caciki. Kabaki var. Demek ki nazar boncuğu da var. Nazar, <laughs> nazar boncuğu. Nazar boncuğu. Oh, batıyor gün. Bülent Bey dedi ki burada da bir pozum olsun dedi.
Tasos'un tam arkası güneş.
Nazar boncuğu. Güneş şu anda battı. Farkında değilsiniz ama siz bakın bir. Tam güneş şu anda battı. Gördünüz mü?
Evet battı. Doğru.
Ya.
Battı.
Hadi.
Güneşi batırdık.
Batırdınız hadi. Güneşi batırdınız. Hadi bakalım Bülent Bey. Keyfi yerinde. Güneşi batırdı.
Antik.
<laughs> Hadi. Antik. Antik kentten çıktık.
Bak.
Ne oldu?
Roman diyor.
Ro- Ama siz taktınız şey Romalılara taktınız yani Bülent Bey, her yerde Roma Roma Roma, anlamadım ki yani ya.
Ben ne bileyim kardeşim, yazmışız ama işte onu okuyor bunu.
Allah Allah. Nereye şimdi? İstikamet neresi?
İstikamet Dede Ağaç'a gideceğiz.
Dede Ağacı.
Evet.
Abi yemek yiyelim artık beyefendi.
Tabii akşam oldu artık.
Saat kaç oldu? Bakayım beş geçiyor. Görüyor musun?
Gördüm.
Hala açız yani. Diyecek yok yemek, bak nereye çekiyor?
Tamam.
Ben burada konuşuyorum. Ha beni mi çekiyorsunuz? Tamam.
Evet.
Düzgün çekin. Ya böyle çekiyorsunuz beyefendi. Allah. Ben yani size öğretemiyorum. Bu yani kamera nasıl çekilir, kadraj nasıl olur öğretemiyorum yani ben size beyefendi. Arabamı kullanayım, kameramı çekeyim, ne yapayım anlamadım ki ben ya.
Allah'ım bak elim ayağım titriyor. Şekerim şekerim var acaba bende de. Bak elim ayağım titriyor. Şu arabaya yol verin de geçsin. Bak. Tüfekçi gibi oldum bak. <laughs> Bak. Bak elim ayağım. <laughs> Ay Allah.
Oğlum şekerlisin zaten.
Ah. Ay, ay bak taşlar var orada.
Şekerli şekerli. Tabii taşlar.
Romalılardan mı o da?
Yok baban yapmış onları.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Romalılar da tabii.
Neydi burası, neydi buranın ismi?
Morolya.
Tam göster, telefonda gösterir misiniz? Belki izleyiciler merak edecek şimdi. Yazacaklar, göremeyecekler.
Gözüküyor mu? Tabii bak liman.
Tamam yok bu büyüyor mu da?
Yiyor.
Bu kadar. Bakayım. Şöyle bir şey.
Şimdi
Durduk. Niye durduk biliyor musunuz? Size şeyi göstereceğim. Buranın tam adını. Levhayı göstereceğim. Bakın. Maranoia.
Maronia. Siz de çekeyim isterseniz tabelanın önünde.
Marania. Pozu vereyim.
Evet, siz de çekeyim.
Buyurun şöyle poz vereyim.
Siz de.
Mara, Marania. Marania.
Maronia.
Buraya internete girin.
Evet.
Bakın ne kimler gelmiş, kimler geçmiş, ne yapmışlar, ne etmişler, o tarihi yerler nedir biraz araştırın. Her şeyi bizden beklemeyin.
Evet.
Biz geliyoruz, size getiriyoruz buraya.
Evet.
Ama araştırmasını da siz yapın. Hop hazır ol. Dedi o bir şey vardı. Ha, ha, değil mi?
Hazır lokmayı yutmayın. Tabii.
Kardeşim biraz size bak.
Armut pis.
Biz ta gittik çıktık yollara girdik oraya para verdik. Yok benzin parası aldık, yok pul aldık, yok bilmem ne aldık.
Doğru.
Buraya geldik karnımız hala aç. Bülent Bey demiş yemek ısmarlayacak. Kardeşim ben böyle bir şey görmedim ya. Gitmiyorum ben. <laughs> Bülent Bey ne oldu, beni niye takip ediyorsunuz beyefendi? Verin kamerayı. Allah'ım yarabbim hadi gidiyoruz. Karnım acıktı abi. Ben de bir insanım ya. Nedir bu ya? Ben sporcu bir insanım kardeşim. Ben de günde üç saat spor yapıyorum.
Haklısın.
Bak ışıklar söndü, ışıkları yakın.
Haklısın.
Elektrik de şey yok ha. Ben günde üç saat spor yapıyorum beyefendi. Nedir bu ya? Daha bak ben buradan gideceğim motorla bir de şeye gideceğim. Uzunkum'a gideceğim. Yeter ya. Ne, ne yiyeceğiz? <laughs> Artık düzgün bir şey ısmarlarsınız.
Tabii tabii. Bendensin. Sen rahat ol.
Simit sarayından. <laughs> Simit kaşar, ayran, çay.
Ne istersen o. Ne istersen o. Ne istersen.
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyorum.
Hadi şey yapmadan gidelim bari.
Gidelim.
Saat kaç oldu bu arada?
Şekerin daha fazla düşmeden gidelim.
Şekerim, şekerim çıkmasın. Bakayım saat kaç? Daha var. Daha var. Biz şeye bakalım. Daha da free shop'tan da alışveriş yapacağız.
Ya yirmi beş otuz dakika yolumuz var. Tamam devam işte.
Hadi gidiyoruz. Geldik.
Evet.
Alexandrapoli'ye. El freni çekeyim de. Ah, hava karardı. GoPro'da akşamları net çekmiyor. Çekiyor mu şu anda acaba? Çıktım. Saat kaç biliyor musunuz?
Çekiyor.
Saat yediye yirmi beş geçiyor. Yok yirmi geçiyor. Karnım acıktı. Ben de bir insanım ya.
Hadi.
Hadi. Yemeğe.
Senin neredeydi o yer?
Yemek şu arada. Ka Hayır şu aradan gireceğiz.
Orada mıydı, bu tarafta mı? Ha.
Kağıtta kebap yemeye gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sokaklar hareketli. Değil mi? Hareketli. Var insanlar orada yemek yiyor abi.
Sayılır.
Hay tam yemek zaten şu anda. Vay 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 vay. Bakın sokaklar dolu. Millet eğleniyor. Bizim bizim yer şurası ilerisi.
Ha, orası mı? Tamam.
Ha.
Evet, geldik kağıtta kebaba. Vay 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 vay.
Bakar mısın? Kara köfte evet. Katsane.
Είναι αλφα μύθος. One salad, okay, it's okay.
Siparişimizi bu arada verdik. Verdik ama yine bakıyoruz burada. Neler var neler yok. Her şey var. Bu bak Türkçe menü. Değil mi? Girdiniz mi Wi-Fi'ye?
Yok giremedim. Bir şey söyledi de.
Niye?
Agora Agora dedi ama.
Menüde yazıyor dedi abi. Agora işte yazıyor orada.
Tamam Agora girdik de yok şey yok.
Ne yok?
Numarası yok. Şifresi yok.
Beyefendi nasıl yok ya? Burada yazmıyor mu? Bir yerden gelir. Şimdi siparişi verdik. Bu sokak böyle. Burada yemekler kağıtta. Buraya geliyor böyle kağıdın üstünde yiyorsun. Değil mi? Çatal bıçak veriyorlar ama beyefendi.
Evet. Evet o kadar var canım medeniyet. Tamam.
Yani var değil mi? O kadar var.
Var.
Ama yani ne kadar güzel yani. Ç- şeyde yiyorsun abi. Tabak babak gerek yok yani beyefendi.
Bence de.
Yani. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? İyi misiniz?
Çok iyi hissediyorum.
Diğer yorgunluk seziyorum sizde.
E, yok. E, oksijen çarptı herhalde.
Oksijen. Arabayı kullanan biziz abi. Oksijen çarptı ya. Kardeşim harbiden bu adamlar da yapıyor be abi. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet bu salatayı ben de çok beğeniyorum.
Yani bu lezzet yok abi.
Evet.
Ne bileyim yani inanılmaz ya. Bak bu ekmek de yıkılıyor. Bu ekmeği de çok seviyorum ya. Bakıyorum tadına. Ekmek de sıcacık yemin ederim be. Ah. Tanrım o kadar yol yaptık yani Bülent Bey.
Açlık bir şeye benzemiyor demek ki.
Ha düşüyordum Bülent Bey. Ben böyle bir şey görmedim yani ya. Bülent Bey. Aç mı yaşayayım yani? Mükemmel. Fantastika.
Και τις τρέλες σου πως θα βαρεθείς. Το γρούνια γίνεται λέει, δεν γίνεται. Μη μου ευχαριστώ πάρα πολύ. Σαν να φύγεις τέλει, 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 χάρτη και δουλειά, σε μάθα εν τέλει, δεν με ρίχνεις πια. Σε μάθα εν τέλει, δεν με ρίχνεις πια. Τους νικούς στο τέλει, σβήστο και φωτιά. Φέρτε μου ένα συρτικό τσιγαρό, να φουμαρώ το χαρό, να δώσω ροπιψιά. Φέρτε μου κρασί για να ξεχάσω ότι κάποτε με πήδα σε σειρά. Τέλει, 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 χάρτη και ντουνιά, σε μάθα εν τέλει, δεν με ρίχνεις πια. Σε μάθα εν τέλει, δεν με ρίχνεις πια.
Thank you very much.
There you go.
Τέλει, σβήστο και... Αχ, με πάτσε.
Vay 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 vay. Geldi köftelerimiz, patatesimiz, sosisimiz, limonumuz. Abi de çalıyor. Daha ne isterim kardeşim? Vay be.
Güzel çalıyor ama.
Τέλει, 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 κάλπη και δουλειά, ψέματα τέλει, δεν με ρίχνεις πια, ψέματα τέλει, δεν με ρίχνεις πια, τους δικούς σου στέλνει, σπίρτο και μα.
Ah, patatesimi de yiyeyim.
Thank you.
Harbiden rahatsın ha.
Patates de çok iyiymiş yalnız ha. Hesap geldi. Hesabı ödedik ama Alman usulü yarı yarıya değil mi? Yarı yarıya ödedik.
Yarı yarıya dedik e, Taner'cim.
Kaç para geldi?
yirmi yedi euro.
yirmi sekiz, yalan söylemeyin.
yirmi sekiz evet evet.
otuz euro verdik. iki euro da bahşiş verdik. Gidiyoruz. Bakacağız artık. Ya Keşan'da görüşürüz veyahut da sınır kapısında görüşebiliriz. Belli olmaz bizim işimiz gücümüz. Saat bu arada kaç oldu? Göstereyim size. dokuza yirmi var. Bakalım saat Keşan'da kaçta olacak? Kaçta oluruz sizce beyefendi?
on bir, on bir gibi orada oluruz.
Daha ben motora bineceğim, gideceğim. Oh, hadi görüşürüz.
Yolcu.
Pasaportlarımızı işleteceğiz değil mi? Dönüş yaptık diyeceğiz.
Kesinlikle.
Türkiye tarafına gireceğiz.
Evet.
Şu anda saate bakıyoruz. Ona çeyrek var. Bülent Bey hafif bir uykunuz gelmiş gibi sanki ha.
Yok gelmedi gelmedi.
Ama o şeyiniz gitti, bir enerjiniz gitti.
Gitti. Evet.
Enerjiniz gitti.
İlk baştaki enerjimiz gitti tabii. Doğru.
Kalmadı değil mi? Benim bak enerjim hala var ama. <laughs> Caciki.
Caciki.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Hadi. Keşan'da görüşürüz artık. Efendim Keşan'a geldik. Görmüş olduğunuz gibi kaskımı taktım. Motosikletim burada. Bülent Bey burada. <laughs> Bülent Bey, <laughs> Bülent Bey uykunuz geldi.
Evet.
Bak iyice modun gittikçe düştü.
Evet. Evet bayağı uykum geldi.
Saat şu anda bakıyoruz. on bire çeyrek var beyefendi.
Hedeflediğimiz saate geldik.
Evet, sizin Bülent Bey'in evi hemen şurası. Biz daha motora binip gideceğiz.
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim kardeşim ya. Ben böyle bir şey görmedim Bülent Bey.
Hayırlı yolculuk. Görüşmek üzere. Bir başka seferde görüşmek üzere.
Hadi.
Hoşça kal.
Başka bir seferde tekrar buluşmak üzere. Hadi biz karavanda buluşacağız, karavanda. Karavanda buluşmak üzere. Efendim <laughs> karavana geldim. Saate bakıyoruz. on bir buçuk. Gö- gözüküyor mu saat? Heh, şöyle gözüküyor. Saat on bir buçuk. Yolda gezerken biraz sanki üşüdüm. Çünkü dağ yolundan geliyorum ya, orman yolundan. Hava soğuk abi. Akşamları soğuk, hafif böyle bir <sighs> üşüttüm galiba. Bir tane şimdi C vitamini alacağım. Evet, hadi bakalım. Bugün de böyle geçti. İyi geçti yalnız ha. Eğlenceli. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Şey uyumuş mudur acaba? <laughs> Bülent uyumuştur ha, değil mi? Çok daha yatmıştır o. Hadi. Arrivederci, ci vediamo.